Size benzeyen birisini görürseniz kaçın ve saklanın. Geçtiğimiz senelerde bir Ağustos ayında Avrupa'da bir arabada bir kadının cansız bedeni bulundu. Kadın pek çok kez bıçaklanmıştı ve yüzü de tanınmaz haldeydi. Ailesi kendisini siyah uzun saçlarından ve yüzündeki makyajdan tanımış ve Şahraban adındaki bu kadının kimliğini tespit etmeyi başarmıştı. Ayrıca arabada kızlarının arabasıydı. Bulunan ceset otopsi yapılmak için morga kaldırıldı. Ancak otopsi sonucunda aileyi bir sürpriz bekliyordu. Bu kişi Şahraban değildi. Ceset Khadija isimli başka bir kadına, bir güzellik influencer'ına aitti. Yapılan araştırmadan sonra polis Şahraban'ın sosyal medyada bir süredir kendisine benzeyen kişileri aradığını ortaya çıkarttı. Ve kendisine cevap verip onunla iletişim kuranlardan biri ise Khadija isimli bu kadındı. Şahraban ve bir arkadaşı bu kadınla sosyal medya üzerinden tanışmış ve onu bulup öldürmüşlerdi. Söylentiye göre Şahraban'ın bunu yapmasına neden olan şey kendi sahte ölümünü planlamak ve bu şekilde ailesinden uzaklaşmaktı. Yani Şahraban internette doppelganger'ını aramış, bulmuş ve onu öldürerek yerine geçmişti. Peki bu hikaye size bir yerden tanıdık geldi mi?